Ruhları şad olsun. Sayın Genel Başkanım, çok değerli konuklarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu buraya davet ediyorum.
Efendim, Çorum'da olmaktan son derece mutluyum. Muhtarları ben demokrasinin temel taşı olarak düşünürüm. Neden derseniz, çünkü bu topraklarda yapılan ilk seçim bir muhtarlık seçimidir. Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde ilk seçim yapılır. bin sekiz yüz otuz üç yılında. Milletvekilliği değil, başbakanlık değil, cumhurbaşkanlığı değil. bin sekiz yüz otuz üç yılında Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde muhtarlık seçimi yapılır. O nedenle muhtarlık kurumu, demokrasiyi güçlendireceksek muhtarlık kurumunu büyütmemiz lazım, güçlendirmemiz lazım. E dolayısıyla muhtarlık kurumunu büyütmeniz, güçlendirmeniz vatandaşın da işine gelir. Sosyal yardım yapıyoruz. Bir mahallede kimin fakir, kimin zengin olduğunu kim bilir? En iyi iki kişi bilir. Mahallenin muhtarı ve mahallenin bakkalı. İki kişi bilir. Mahallenin muhtarı bilir kimin defteri kabardı. Kimin evinde o akşam tencere kaynamıyor bilir. Bütün bunların hepsini yapacağız. Yapacağız, yapacağız. Yapma kararındayım. Bu ülkeye demokrasi ya gelecek ya gelecek arkadaş. Yapacağız, bu demokrasiyi getireceğiz. Beraber yapacağız yani. Siyaseti kirlilikten arındıracağız. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Muhtarlıktan başlayacak bu. Temiz siyasetten başlayacak. Ahlaklı siyasetten başlayacak. Artık öyle kavganın yeri yok. Ya iyilikte yarışmak diye bir kavram var ya. Ya iyilikte yarışalım kardeşim. Kötülükte niye yarışıyoruz? İyilikte yarışalım. İyi şeyler yapalım. Ben benim yaptığım öbürü desin ki ben daha iyisini yapacağım. Daha iyisini yapalım.
Bütün ön yargılarımızı yıkalım. Tamamını çöp sepetine atalım. Dünyaya daha güzel gözlerle bakalım. Daha huzurlu bakalım. Şu anlama gelmesin. Efendim şu C H P'nin hiçbir kabahati kusuru yok bu işlerde. Hayır efendim. Bizim kabahatimiz de var, kusurumuz da var. Yanlışımız da var. Ama şunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Son on yılda en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. En büyük değişimi yaşayan parti. Demokrasiden yana, insan haklarından yana ne kadar geçmişteki hatalarımız varsa hatalarımızı telafi etmeye çalışıyoruz. Ve edeceğiz de. Hatalarımızla yüzleşeceğiz. Yanlışımızla yüzleşeceğiz. Bunu yaptığımız zaman topluma karşı samimi olmuş oluruz. İki yüzlü bir siyaset kadar yanlış bir şey yok. Temiz olacaksın kardeşim. Yanlışın varsa evet burada yanlışımız var diyeceksin. Düzeltirsin. Vatandaş takdir eder onu. Vatandaş der ki güzel. Hata olduğu zaman kabul ediyor ve düzeltiyor. Bunu yapacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz.